Yine bir videomuzla karşınızdayım. Sıkıldığım için video çekiyorum yani. Sıkılıyorum. Evet. Evet, çok sıkılıyorum. Evet. Evet. Çok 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 sıkılıyorum. <laughs> Biraz abartmış olabilirim bu arada. Evet, abarttım ya. Üzüldüm <laughs> abarttığım için. Çok saçma. Burası tuvalet mi?
Tuvalet.
Evet. Çatıyı gösterebilir miyim Canan abla?
Düşme ama dikkat et.
Tamam. Çatıyı göstereceğim. İzin verdi Canan ablam. Evet, benim gibi bir çatı bu da yani. Benim gibi, evet ya. Burada yatıyorlar işte. Hop Canan Baba ve Murat abi. Hayır. Oh.